Sayın yönetici arkadaşlarım, basınımızın kıymetli temsilcileri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, Türk Hava Yolları ailesinin büyümesinde ve gelişmesinde önemli bir nokta kabul edilen bu önemli akşamda aramızda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün de imza altına alacağımız sözleşmenin de böyle mübarek bir zamana denk gelmesi de ayrı bir güzellik. İnşallah şirketimiz için hayırlara vesile olur. Ailemizi büyüterek bereketi de büyüttüğümüze inanıyorum değerli arkadaşlar. Bu amaçla ekosistemimizi büyütmek için yıllardır emek veren arkadaşlarımızın bu ekosistem dışında bırakmamak için yaptığımız bir çalışmaydı. Ben uzun zamandır bunu düşünüyordum daha önceden de. Ama kısmet bugünlereymiş ve Türk Hava Yolları'nın %100 iştiraki olan, yani hiçbir ortağımız yok, tamamen Türk Hava Yolları'nın kendi iştiraki olan destek hizmetleri şirketini kurduk. 10 binden fazla arkadaşımızı ilgilendiren bir süreci de böylece başlatmış olduk. Bugün de burada bu süreci başarıyla nihayete ermesini ve ailemizin büyümesini imza altına almak için bir aradayız. Kıymetli arkadaşlar, sizlerin de çok iyi bildiği gibi zaten birçoğunuzu buradan tanıyorum. Yıllardır beraber çalışıyorduk. Artık her sene hangi firma alacak diye bir kaygı duymamıza gerek kalmıyor. Artık hepiniz TSS firmasında Türk Hava Yolları'nın daimi aile üyelerinden bir tanesi oluyorsunuz. Hepinize daha önceki pratikte bir parçası oldunuz. Türk Hava Yolları'nın ailesinin resmi olarak da parçası oldunuz, oluyorsunuz. Birazdan imza altına başlayacağız. 1680 kişiyi burada imzalamayacağız. Onları temsilen 41 arkadaşımız da burada beraber imza altına alacağız. Bu yeni iştirakimizin bizler için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi en kalbi hislerle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Serhan'ın pozunu hemen verdi.
He?
Pozunu hemen verdi diyorum.
Verdi mi? Evet. Hayırlı olsun.
Başkan.
Geçen de iftar yapmamış mıydık biz burada? İftarda
Bakar mısın Ali Bey?
evet, hayırlı olsun. Evet.
Evet, şöyle beraber.
Sayın Melisa Karakuş'u davet ediyoruz.
Tamam.
Sayın Ali
Bakar mısınız Pınar Hanım?
Hayırlı olsun.
Ben.